Şu fotoğrafını da verin de götüreyim. Şeye göstereyim. İstanbul.
Oraya soksun mu? Dert çok.
Daha önce gelmiş miydin?
Hayır.
İlk defa mı?
İlk defa geliyorum buraya.
Ne düşünüyorsun?
Ne düşüneyim? Çok güzel yörelerimiz varmış. Daha da bilmiyordum buraları. Gördüm, memnun oldum.
Nereden geliyorsun abi?
Ordu'dan. Ya, geçerken uğradım.
Nasıl, bu hizmetten memnun musun? Razı mısın abi?
Bu hizmet çok güzel yani. Bu şekilde köylülerin bu şekilde yaptığı için güzel yani. Güzel görüyorum yani.
Daha önce böyle bir hizmet görmüş müydün?
Bu şekilde değil de belediyenin hizmeti oluyordu. Yani bu şekilde görmedim.
Dayı, senin evin barkın yok mu?
Var.
Niye burada yiyorsun?
Ne? Karı yok, bir şey yok. Neydi? Nerede yiyeyim?
Yani yemeği yapan mı yok?
Çok.
Çoluk çocuk da mı yok?
Çoluk çocuk herkes ekmeğinin peşinde.
Geç geç. Sen oruç tuttun mu bugün? Nasıldı?
İyiydi.
Zor mu kolay mı?
Kolaydı.
Hava nasıldı?
Hava mı? Yağmurluydu.
Sen oruç tuttun mu?
Bir kere tutmuştum.
Bugün nasıl tuttun?
Bugün sanki biraz zor oldu.
Bizim burada 10-11. Yıl işte yemek veriyoruz. İftar sofrası yemek veriyoruz. Mutfağımız şurada takriben 50 metre ileride. Orada yapılıyor. Aşçı tuttuk.
Aş pişiriyor, oradan geliyor. Yardımcılar var. 2-3 tane arkadaşlar var yardımcı. Onlar getiriyorlar. Araba var, arabanın üstüne koyarak getiriyorlar tencereleri buraya. Burada servis yapıyorlar. Günlük takriben 85 kişiye kadar ulaşıyor bu.
Kaç yıldır devam ediyorsunuz?
11 yıldır devam ediyor.
Tamam. Masrafını nasıl yapıyorsunuz?
Masrafını şöyle yapıyoruz. Hayırsever vatandaşların katkılarıyla toparlıyoruz. Kumanyasını alıyoruz. Getiriyoruz mutfağa. Mutfakta aşçı pişiriyor ve getirip servis yapıyoruz. Şimdi bu konumu rahmetlik Alim Hocam, önceki muhtar <clears throat> bu yaptı, bu başlattı bu işi. Yani başlatmasındaki amaç şöyle, kahve vardı burada zaten, kahve yine var da. Ramazan'da gelmiş vatandaş, Ramazan pide ile beraber zeytin yiyerek iftarını açmaya çalışmış. Şimdi o da topladı milleti. Dedi ya dedi, biz bir de böyle bir şey yapsak dedi, acaba olur mu? Olur mu? Olur tabii haliyle. Bu işe başvuruldu. Yani önceden evlerden getiriyorduk. Yani herkes sırayla evlerden getiriyordu. Şimdi evlerde baktık ki mesela benim yardım yapan var yemek yapmak için. Diğer vatandaş can atıyor. Verecek yemek ama yardımı yok. Yapamıyor. Bunu tuttuk işte biz mutfak kurduk. Aşçı bulduk. Dedik herkes için daha iyi olur, daha ideal olur. Getiriyoruz, orada pişiriyor. Oradan getirip burada servis yapıp vatandaşları iftarını veriyoruz.